Maçın başlamasına az kaldı ve heyecan dorukta. İki takım da son derece iddialı. Stadyumdaki ve ekran başındaki futbol severleri müthiş bir mücadele bekliyor. Ajax Galatasaray'la karşı karşıya. Bu büyük maç E A T V'de. Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Johan Cruyff Arena'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Naar de club op bezoek.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Galatasaray.
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Ajax Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Johan Cruijff Arena Bedankt en
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Bir fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar.
Taylor. Ceza sahasına gelen ortayı indiriyor fakat baskı var. Leroy Sané. Torreira. İlkay. Etkili bir pas olabilir. Ajax için kanatta boş bir alan var. Orta açma şansı. Ceza sahasına doğru bir orta. Rakip yarı sahada pası kesti ve şimdi fırsat yaratabilir. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar. Ceza sahasını düşündü. Topu yeterince uzaklaştıramıyor. Tehlike sürüyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Rakibin ortasında araya girmeyi başarıyor. Leroy Sané. İlkay. Mario Lemina. Singo. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şimdi Torreira. Orta tehlikeli geldi fakat kaleci son derece kendinden emin. Taylor. Sabırla doğru pası arıyorlar. Skorda denge var. Orta için müsait. Tehlike yaratabilecek bir pas.
In stadion hebben we respect voor de en houden we netjes.
Takım arkadaşının yetişemeyeceği bir pas oldu. Kale vuruşu kullanılacak. Uğurcan Çakır. Bu top kaybının faturası ağır olabilir. Topu ayağında tutmaya devam ediyor. Bir boşluk arıyor. Takım arkadaşları orta bekliyor. Ceza sahasına gönderiyor.
Bu topu istedikleri gibi kullanamadılar. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. Davinson Sanchez. Osimhen. Barış Alper Yılmaz. İlkay. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Eren Elmalı. Şimdi top rakibe geçiyor.
Tam zamanında araya girdi.
Ve hakem Johan Cruyff Arena'da ilk devreyi bitirdi. Maçın ilk devresinde beklentilerin pek üzerine çıkamadı. Maçın geri kalanında biraz daha çabalaması gerekebilir.
İlk yarıda hücumda kötüydü. Ne bir golü var ne de önemli bir pozisyonu. Beraberlikle başlayacakları ikinci yarıda bundan çok daha iyi oynaması şart.
Hakemin düdüğüyle ikinci devre başlıyor. Bakalım Galatasaray için kalan süre neler getirecek? Orta seçeneğini değerlendirebilir. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi Torreira. Mario Lemina. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Bu pas başarılı değil. Top rakipte. Mario Lemina. Abdülkerim Bardakçı. Arka arkaya pas yapıyorlar.
Arka arkaya paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Acele etmeden paslaşıyorlar ve ideal fırsatı bekliyorlar. Arkadaşları orta için pozisyon aldı. Çok kritik bir müdahale. Bir pas arasıyla topu kazandı.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Bir boşluk bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Skorda eşitlik sürüyor. Mario Lemina. Yerinde bir kararla bu topu kesti. Taylor. Bu pas rakibe takılıyor. Bu sert müdahale sonrası hakemin eli cebine gidebilir. Yaptığı faul sonrasında sarı kartı görüyor.
İtiraz edilecek bir karar olmadığını söyleyebilirim.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine on beş dakika kaldı. İlkay. Leroy Sané. İlkay. Rakip ceza sahası civarında paslaşarak oyun kuruyorlar. Ceza sahasında çok temiz bir müdahale.
Skorda hala denge var ve Ajax taraftarlarının sesi giderek yükseliyor. Takımlarının galibiyet golünü bulması için büyük bir destek veriyorlar.
Abdülkerim Bardakçı. Mücadelenin normal süresinin bitmesine beş dakika kaldı ve skorda eşitlik var. Galatasaray son anlarda galibiyet golü için yükleniyor. Ceza sahasında topu rakipten alıyor. Weghorst. Şimdi takımını öne geçirebilir. Savunma son anda topu kapıyor.
Tam zamanında kaptılar. Mutlak gol şansıydı.
Topun oyundan çıkmasına izin vermiyor. Etkili bir pas olabilir. Ve hakem son düdüğünü çaldı. doksan dakikanın sonunda skor eşitliği söz konusu.